Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle genel tekrar amaçlı dil bilgisi karma soru çözümü yapacağız. Ee, ÖSYM'nin yaptığı tüm sınavlar için uygundur. Pegem yayınlarına ait bu arada. Ee, çok güzel sorular var. İzlemenizi tavsiye ederim. Elimden geldiğince detaylı açıklamaya çalışacağım. Ee, umarım faydalı olur. Ee, güzel bir genel tekrar olacağına inanıyorum. Birinci sorumuza aşağıdaki cümlelerden hangisi öge sayısı bakımından ötekilerinden farklıdır diyor. Ee, bir ürperti yaladı tenini. Bakın yaladı yüklem. Ne yaladı? Bir ürperti. Özne. Neyi yaladı? Tenini. Nesne. Bakın üç öğe var. Taş köprünün tam orta yerinde durdu. Durdu yüklem. Nerede durdu? Taş köprünün tam orta yerinde. Burası dolaylı tümleç olur. Burada iki öge var. Bugün sana nazım geçmedi. Bakın nazım geçmedi şeklinde alıyoruz. Sadece geçmedi yüklem olmaz. Nazım geçmedi yüklem. Ne zaman geçmedi? Bugün. Zar tümleci. Kime geçmedi? Dolaylı tümleç sana geçmedi. Bakın burada da üç öge var. Karınlarını doyurur doyurmaz evden fırladı. Bakın tonlama yaparak da aslında ögelere ayırabilirsiniz. Karınlarını doyurur doyurmaz evden fırladı. Fırladı yüklem. Ne zaman fırladı? Bakın zaman bildiriyor. Karınlarını doyurur doyurmaz. Zar tümleci. Nereden fırladı? Evden fırladı. Dolaylı tümleç. Burada da üç öge var. Değil mi? Havalar adam akıllı soğudu. Soğudu yüklem. Ne zaman soğudu? Pardon. Ne soğudu havalar? Özne. Nasıl soğudu? Adam akıllı. Bakın burada bir durum söz konusu. Bu da yine durum zarfı oluyor. Ee, burada da üç öge var. Cevabımız B seçeneği olur. Yani seçenekleri de açıklamaya çalıştım. İkinci soruda bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde fiilimsi kullanılmıştır? Bakalım. Doğayı incelediğinizde, bakın burada dık tik var. Sürekli bir döngünün olduğunu görürsünüz. Burada e, fiilimsi bulduk değil mi? Bu döngü doğanın en ufak e, cisminde bile vardır. Burada yok. O döngüler başka döngülerden oluşuyor, oluşturuyor. Döngüler başka döngüler oluşturuyor. Burada da yok. Hep dönen, birbirini tamamlayan, bakın dönen, an en, tamamlayan. Burada da e, yine fiilimsiler var. An enler değil mi? Ben hayatı böyle algılıyorum. Burada da yok. Hangisinde diyor fiilimsi kullanmıştı. Burada dık tik vardı. Birinci cümleyi alıyoruz. Bir de dördüncü cümleyi alıyoruz. bir ve dört oluyor.
Güzel bir fiilimsi sorusuydu. Üçüncü soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde ögeleri ayırmada bir yanlışlık yapılmıştır? Yine öge sorusu. E, tonlama yaparak isterseniz gidelim. Bakın, maç sırasında yapılan hatalar teknik adamı çileden çıkardı. Doğru yapılmış değil mi? Birkaç saat önce beni yaşlı bir adam aramış. Doğru. Okulumuza yeni gelen öğretmenler birkaç gün içinde müdürle tanışacaklar. Doğru. Uygurlar yerleşik hayata geçtikten sonra tarımla uğraşmaya başladı. Doğru. Sokağın başında bekleyen çocuklar. Bakın burası özne. Burayı parçalayamazsın. Elindeki çantaları çöpe attı. Cevabımız E seçeneği olur. Bakın buranın tamamı özne olur. Şimdi tek tek bakalım. Bakın attı yüklem. Kim attı? Sokağın başında bekleyen çocuklar özne. Neyi attı? Elindeki çantaları nesne. Nereye attı? Çöpe dolaylı tümleç. Cevabımız E seçeneği olur. Hangisine yanlışlık yapılmıştır demiş. Diğer şıklara bakalım. Bakın çileden çıkardı yüklem. Ne çıkardı? Maç sırasında yapılan hatalar özne. Kimi çıkardı? Teknik adamı dolaylı tümleç. Birkaç saat önce zarf tümleci. Bakın aramış yüklem. Kimi aramış? Beni. Kim aramış? Yaşlı adam. Bakın bu özne. Beni aramış dolaylı tümleç. Ne zaman aramış? Birkaç saat önce zarf tümleci. E, tanışacaklar. Kim tanışacak? Okulumuza yeni gelen öğretmenler. Bakın bu özne olur. Ne zaman tanışacaklar? Birkaç gün içinde zarf tümleci. Kiminle tanışacaklar? Müdürle dolaylı tümleç olur. Başladı yüklem. Ne zaman? Kim başladı? Uygurlar başladı. Neye başladılar? Tarıma, tarımla uğraşmaya başladılar. Bu neye, kime dolaylı tümleç olur. E, nerede başladılar? Ne için? Neye başladılar daha doğrusu? Yerleşik hayata geçtikten sonra, pardon, bu zaman bildiriyor. Dolayısıyla bu zarf tümleci olur. Ne zaman başladılar? Yerleşik hayata geçtikten sonra, bu da zarf tümleci olur. Tek tek bulmuş da olduk. Ama bu tarz sorularda size tavsiyem tonlama yaparak e, gidin, daha hızlı çözersiniz. Bakın sokağın başında bekleyen çocuklar elindeki çantaları çöpe attı. Bu şekilde tonlama yaparak ögeleri daha rahat bulabilirsiniz. Dördüncü soruda bu cümleyle ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Bazı roman, bakın roman isim, bazı belgisiz sıfat kullanılmış mı? Evet. Girişleriyle öylesine etkileyici, etkileyici, nasıl etkileyici, öylesine etkileyici. Burada bir zarf kullanılmış, değil mi? Ee, bir güce sahiptir ki, ki burada arkadaşlar bağlaçtır. Ee, yaptığınızı hissedersiniz. Şimdi burada arkadaşlar etken cümle ne demek arkadaşlar?
Ee, L N çatı eklerini almamış olan ve gerçek öznesi olan cümleler etken cümledir. Burada gerçek özne var mı? Evet. Gerçek özne almış. L N takısı yok. E, dolayısıyla burada arkadaşlar e, sahiptir. Bakın hissedersiniz. Bunlar e, gerçek öznesi olan yüklemler. Dolayısıyla etken çatılı olur. E, bu da doğru. Ama burada zamir yok arkadaşlar. Zamir neydi? İsmin yerini tutan e, sözcüklerdi. Dolayısıyla burada ismin yerini tutan bir sözcük yok. Cevabımız A seçeneği olur. Beşinci soruda bu parçada altı çizili sözcükle ilgili diyor hangisi söylenemez? Şimdi sözcüklere tek tek bakalım. Kalem ve kağıt birbirinden ayrılmaz. Ayrılmaz yüklem. Ne ayrılmaz? Kalem ve kağıt. Öznedir bu. Doğru. Bakın birinci söz özne demiş. Doğru. İkinci söz bağlaçtır. Ayrılmaz. Ne var ki kötü bir yazar onu mahveder. Bakın bu iki cümleyi birbirine bağlamış mı? Evet. Onu derken burada ismin yerini tutuyor onu. Zamir. Doğru. Ee, mükemmel bir eser. Bakın nasıl bir eser? Eser burada isim. Mükemmel bir eser niteleme sıfatıdır. Buradaki bir de belgisiz sıfattır. Mükemmel bir eser. E, sıfat mıdır? Doğru. Beşinci söz dolaylı tümleç demiş. Bu eserde unutulmazlar arasında yerini alır. Yerini alır. Yüklem ne yerini alır? Bu eser bu arkadaşlar özne olur. Soruda dolaylı tümleç demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Bu eser özne olur. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur. Altıncı soruda aşağıdaki cümlelerin hangisi bileşik yapılıdır? Bu tarz sorularda arkadaşlar fiilimsilere bakacağız. Çünkü birden fazla yargı varsa e, bu cümle birleşik cümle olacak. Böyle sere serpe oturacağınıza biraz ders çalışın. Çalış burada ana yüklemdir arkadaşlar. Ana yargıyı belirtir. Otur, oturacağınıza demiş. Burada mesela sere serpe var arkadaşlar. Nasıl oturacağız? Sere serpe oturacağız. Bakın burada e e ekleri zarf fiildir. Değil mi? Eylemin nasıl yapılacağını e, bildiriyor, belirtiyor. Dolayısıyla burada zarf fiil varsa birleşik yapıldı diyeceğiz. Hatta bunlara girişik birleşik cümle diyoruz. Fiilimsilerin olduğu cümleler. Diğer seçeneklere bakalım. Hissediyorum. Asıl yargı burada hissetmek. Başka bir yargı var mı? Yapayalnız pekiştirme var. Bugünlerde zaman bildiriyor. Kendim zaten zamir. Geçiyorum bunu. Sırılsıklam bir pekiştirme var. Davranıyorsun. Davranmak asıl yargıyı bildiriyor. Bugünlerde zaman bildiriyor gibi bir edattır. Başka bir şey yok burada arkadaşlar.
Karadeniz'e masmavi bir pekiştirme, bir deniz, nasıl deniz, bir deniz, belgisiz sıfat. Eşsiz bir doğa, yine niteleme sıfatları, belgisiz sıfat var. Vardır asıl eylem. Burada zaten e, cümlenin yapısına bakıyoruz ama ben diğerlerini de söylüyorum arkadaşlar. Burada da normal basit bir cümle. Güpegündüz pekiştirme var. Kitapçıyı soymuş. Hırsızlar soymak fiili var. Ee, başka da bir eylem yok. E, cümlede eylem ve eylemsiler bir arada kullanılıyorsa arkadaşlar biz bunlara birleşik yapılı diyorduk. E, cevabımız A seçeneği olur. Yedinci soruda bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak hangisi yanlıştır diyor. Tek tek seçeneklerden gidiyoruz. Bu tarz sorularda arkadaşlar seçeneklerden gidip elemek daha e, hızlandırır sizi. Birincisinde diyor sıfat fiil grubu bir zamiri nitelemiş. Bakalım. Her kış koyu renkli giymekten sıkılan, bakın an en sıfat fiili eki almış değil mi? Anası mezar dikecekmiş de an ek aldı. Buraya kadar geldim. Burada sıfat fiil eki alıp bir grup oluşturmuş mu? Evet. Bizleri zamirdir değil mi? Bizleri e, burada ne yapıyor? Niteliyor. Dolayısıyla A seçeneği doğru. Tamam mı? İkincisinde iki öge yer almaktadır. İkincisinde iki öge bakalım. Çok daha renkli bir sezon yarattı. Yarattı. Yüklem. Ne yarattı? Çok daha renkli bir sezon yarattı. Burada bir nesne kullanılmış. Dolayısıyla bakın yüklem ve nesneden oluşan iki öge var. Doğru. Üçüncüsünde yüklem bileşik bir fiildir. Bakalım bakın dikkat dik, direkt yükleme bakıyorum. Dikkat çekmek. Bu birleşik fiildir arkadaşlar. Ve anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Dolayısıyla bu da doğru. Dördüncüsünde nesne kullanılmıştır. Kazağınız siyah ya da toprak tonlarda olsun. Nesne var mı? Yok. Altına giyeceğiniz kırmızı ya da yeşil bir kumaş pantolonla bütün havanız değişecek. Bir kere arkadaşlar değişecek nesne alamayan bir e, yüklem. Geçişsiz çatılıdır. Bakın mesela onu değişecek olur mu? Olmaz. E, yüklemler geçişsiz çatılı olunca e, cümlede nesne de olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla bunda nesne yoktur. Nesne kullanılmıştır demiş. Yanlış. Beşincinde emir kipiyle çekimlenmiş bir fiil vardır. Bakalım renkleri kullanmaktan çekinmeyin. Bakın burada emir kipiyle çekimlenmiş bir fiil vardır. Ee, cevabımız D seçeneği olur.
Sekizinci sorudan devam ediyoruz. Şöyle soruyu biraz uzaklaştırayım. Sığsın. Bu parçada diyor altı çizili sözcüklerin hangisinde hem sıfat hem isim tamlaması kullanılmıştır? Şimdi bambaşka bir boyut. Nasıl boyut? Bambaşka bir boyut. Burada sıfat tamlaması var. Sıfat grubu var. Bunda yok. Bakın hem isim tamlaması olacak hem de sıfat tamlaması olacak. Tanıklık konusunda değil. Tanıklık konusunda değil. Ben burada bir tamlama göremiyorum. Bunu da geçiyorum. Rus edebiyatının, bakın Rus edebiyatının belirtisiz isim tamlaması var. Burada tamlayan ek almamış. Tamlanan ek almış. Bakın I eki almış. Evet, burada belirtisiz isim tamlaması var. Dev yazarları. Bakın yazar isim. Nasıl yazar? Dev yazar. Burada sıfat tamlaması var. İsim tamlaması ve sıfat tamlaması bir arada kullanılmış. Cevabımız C seçeneği olur. Gerçekçi bir anlatıya kavuşmuşlarsa burada zaten bir tamlama yok arkadaşlar. Kendi romanlarını değil. Yine burada bir şey yok arkadaşlar. Ee, burada Rus edebiyatı isim tamlamasını oluşturur. Dev yazarlar ise sıfat tamlamasını oluşturur. Dokuzuncu soruda yakınlaştırayım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde parantez içinde verilen açıklama yanlıştır? Şimdi bakalım. Önce parantez içlerine bakıyoruz. Niteleme sıfatı vardır diyor. Büyük sorun. Nasıl sorun? Bakın sorun isim. Nasıl sorun? Büyük sorun. Niteleme sıfatı var mı? Var. Geçiyorum. Edilgen çatılı bir fiil. Edilgen çatılı arkadaşlar L N takısına dikkat ediyorsunuz. Yüklemde L N takısı olacak ve yüklemin yani işin kim tarafından yapıldığı belli olmayacak. Bakalım. Tamamlandı yüklem. Yazılar bütün kitapların incelenmesi tamamlandı. Kim tarafından tamamlandı belli mi? Değil. Değil mi? Ve kitaplar basıma hazırlandı. Bunlar edilgen çatılı oluyor. Çünkü e, yüklem kim tarafından yapıldığı e, belli değil ve L N takısı almış. Bu da doğru. Dizinin baş kahramanı Atsız Bekir son bölümde büyük bir tehlike atlatır. Belirtili nesne var mı burada bakalım. E, belirtili nesne belirtme hal eki alacak. I, I. Mesela sırayı götürdü. Neyi götürdü? Sırayı. Burada belirtili nesne var. E, dizinin baş kahramanı. Burada bir isim tamlaması var. Başka da bir şey yok. Burada belirtili nesne yok arkadaşlar.
Belirtme hal eki alacak ve o isim e, nesne görevinde kullanılacak. E, burada böyle bir şey yok arkadaşlar. Kurallı bileşik fiil cümlesi. Bakın kurallı demek yüklemi sonda olması. Girdi. Yüklemi sonda mı? Evet. Bileşik demesi arkadaşlar birden fazla yargı olacak, eylemsi olacak. Bakın başladık dik fiilimsi var. Dolayısıyla bileşik. Fiil cümlesi bakın girmek fiildir. Bu da doğru. Kurallı bileşik fiil cümlesidir. Devrik cümle demek arkadaşlar yüklemi sonda olmayan. Bakın yaptım yüklem. Sonda mı? Hayır. Bakın yaptım bunları. E, sonda kullanılmadığı için devrik cümledir. Bu da doğru. onuncu soruda bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci sözcük ek fiilin geniş zamanıyla çekimlenmiş. Bakın ek fiil dırdır. Geniş zamanı mı? Evet öyledir. Dırdır arkadaşlar ek fiilin geniş zamanıdır. Bu doğru. Tamlanan eki almıştır. Bakın İstanbul'un baharı tamlanan eki almış mıdır? Evet. Bu tamlayan eki. Bu da tamlanan eki. Dolayısıyla bu da doğru. Kurallı bileşik fiildir. Oluvermek, gidivermek, bak vermekle yapılmış kurallı bileşik fiildir. Bu da doğru. Üçüncü sözcük kurallı bileşik fiil doğru. Dördüncü sözcük diyor fiilden isim yapma eki almıştır. Bakalım. Aşinalık. Kökü ne arkadaşlar? Kökü aşina. Bu isim köktür arkadaşlar. İsim. Lık yapım ekini alarak aşinalık yine isim olmuş. Yani isimden isim yapım eki almış. Burada diyor ki fiilden isim yapım. Hayır. İsimden isim yapım eki almış. Cevabımız D seçeneği olur. Beşinci sözcük basit zamanlı bir fiildir. Kaldık. Evet, basit zamanlı çünkü bir zaman eki almış. Dili geçmiş zaman. Şöyle olsaydı arkadaşlar örneğin kalıyorduk dese bakın iki zaman eki alırsa bu bileşik zamanlı oluyordu. Ancak burada tek zaman olduğu için basit zamanlı bir fiildir. Doğru. Cevabımız D seçeneği olacaktır. on birinci sorudan devam ediyoruz. Bu parçadaki numaralanmış sözlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci söz belirtili isim tamlamasıdır. Bakın bakalım. Meditasyonun başlangıcı. Tamlayan ek almış, tamlanan da ek almış. Doğru. Belirtili isim tamlaması. İkinci söz belirtisiz isim tamlamasıdır. Derin durumlara. Durumlar arkadaşlar isim. Nasıl durumlar? Derin durumlar. Burada bir arkadaşlar sıfat tamlaması var.
Burada belirtisiz isim tamlaması demiş. Bu yanlış. Sıfat tamlaması olacak. Üçüncü söz edattır. İçin edat kullanılmış. Doğru. Hepsi, bakın dördüncü söz belgisiz zamirdir. Burada hepsi zamirdir. İsmin yerini tutmuş. Doğru. Gösterilme. Bakın mema eki almış. Eklerimiz neydi? Hatırlayalım. Ma, yış, mak ekleri vardı değil mi? Mema ekini almış. İsim fiildir. Bu da doğru. Hangisi yanlış arkadaşlar? B seçeneği. B belirtisiz isim tamlaması değil, sıfat tamlaması olacak. on ikinci sorumuzda bu parçadaki altı çizili sözcüklerin türleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Ee, ÖSYM bu tarz soruları çok seviyor arkadaşlar. Sözcük türlerinde özellikle şöyle öncüler veriyor ve e, türlerini bulmanızı istiyor. E, tek tek bakalım. Bakın doğa isim. Nasıl doğa? Bütün doğa. Bakın sıfattır. Çünkü ismi e, belirtiyor. Belirtme sıfatıdır. Dolayısıyla bu ilki sıfat olacak. Şöyle işaretleyelim. İkincisinde enerji ile dolar. Bakın enerji ile dolar bir e, edattır bu da arkadaşlar. Peki neden bağlaç değil? Bağlaçlarda ile yerine V bırakıyoruz arkadaşlar. Eğer oluyorsa bağlaç, olmuyorsa edattır. Bakalım kuşlar cıvıl cıvıl olur, enerji ve dolar. Oluyor mu? Hayır. Anlamsız oluyor. O yüzden ile edat olur. İşaretliyoruz. Edat. Zaten cevap çıktı. Diğerlerine de bakalım arkadaşlar. Bakın kendi. Kendi zamirdir arkadaşlar. Bu dönüşlük zamiridir. Şöyle. Ve varlıkta arkadaşlar isimdir. Cevabımız C seçeneği olur. Ve son sorumuz. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi örneklenmemiştir? Yine ÖSYM bu tarz sorular da çok soruyor arkadaşlar. Bir soruda bir, birden çok bilgiyi sınıyor böylelikle. Belirtili isim tamlaması demiş. Bakın yurttaşların mutluluğu, belirtili isim tamlaması, topluluğun mutluluğu, bunlar da toplumun mutluluğu, bunlar arkadaşlar e, belirtili isim tamlaması olur. Yani bu var. Sıfat tamlaması, bakın sınıf, isim. Nasıl sınıf? Toplumsal sınıf. Bakın niteliyor mu? Evet. Bu sıfat tamlaması oluşturur mu? Evet. İse burada birden e, cümleleri birbirine bağlıyor ise dolayısıyla bu bağlaç olur.
Devam ediyorum. Üstüne düşeni eksiksiz bir biçimde yapmasıyla. Bakın burada ile edatı var arkadaşlar. Bitişik yazılmış. Buna dikkat edin arkadaşlar. İle edatı e, sözcükle bitişik yazılabilir. Yapmasıyla olanaklıdır. Burada edat da kullanılmıştır. Ancak bu cümlede zamir kullanılmamıştır. Cevabımız E seçeneği olur. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.